اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا.
Onun için Türk, Laz diye, Kürt diye böyle bizim bir mevzumuz olamaz. Biz Müslümanız. Üst kimliğimiz İslam'dır. Bizim kardeşimize illa halel getirmek isteyen olur. Allah'ım şerlerinden muhafaza etsin. Ama biz Türk, Kürt kardeşlerimiz, bizler de arkadaşlar lafa söze gelip de vatana, millete yanlış ihanet edemeyiz. Yapamayız. Yani bu memleket hepimize yeterdir, artardır. Sadece biz Allah'a samimi kul olup imanla kabire girmeyenin yoluna bakalım. Türkiye halkı öyle bir millettir ki, bak Efendimiz Türk halkı demiyor, Türkiye halkı diyor. Türkiye'de yaşayan bütün Müslüman kardeşlerimiz öyle bir millettir ki Allah dünyaya hakim olacak, onlara bir kuvvet verdi. Mevla bir güç kuvvet. Osmanlı ise daha dünya nereye yayıldı? Aynı Osmanlı torunlarıyız. Aynı Kur'an elimizde, aynı Allah'a imanımız var. Aynı Resulullah teslimiyetimizi bir koyabilsek ortaya, bu imanla biz yapamayacağımız bir şey yoktur Allah'ın izniyle. İman, Kur'an'ı bilmekle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini bilmekle, Allah dostlarının ayetleri ve hadisleri verdiği manaları bilmekle olur iman. İman, ikan yani ikan ne demek ikan? Yani şüphesiz, kanaat demek. İnanmak. Ki şüphesiz bir inanç. Derecesine çıkarsa sen o zaman her şeyi yaparsın. Yani şüphesiz bir inanç. Eğer sende sadır olduysa, zuhur ettiyse kalbinde ahiretten şüphe yok, Mevla'dan şüphe yok, İslam'ın hakim olacağından şüphe yok. Müslümansan Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ve lâ tahzenu ve lâ tehinu. Sakın gevşetmeyin. Mahzun olmayın. Siz diyor üstün, imanlı, iman ettiyseniz üstünsünüz. Müminseniz üstünsünüz. Üstün sen o zaman, müminsen o zaman korkma. Senin Allah'ın var. Celle Celaluhu. İnsan bu şekilde inansa hiç çarşaf çıkarabilir mi? Yani bu çarşafı elinden geldiği kadar giyen hanım kardeşlerimiz balkonlarda da giysinler. Çamaşır asarken giysinler arkadaşlar. Dışarıdaki insanların ne niyetle baktığını sen bilebilir misin? Balkonda çarşaflı olsunlar veyahut da balkona perde çeksinler. Orada göstermesinler kendilerini. Başlarını açmasınlar balkonda. Nasılsa balkonda kimse görmüyor. Vallahi görüyor millet. Billahi görüyor ya. Bakıyor millet ya. Hele çarşaf giydiğini gördüğü zaman da bunlar daha çok dikkatli. Acaba nasıl bunlar? Nasıl? Sen nasıl olacak? Sen hanımın neyse o da o işte. Ama şeytan oraya yönlendiriyor onları. Biz şeytanı hep kulak ardı diyoruz. Şeytanın işi gücü yok. Adamın kafasını o tarafa çevirtiyor arkadaşlar. Kimse demesin ki benim evime bakmazlar. Ben balkonumdayım canım. Evime mi bakabilir? Bakamaz. Bakıyor işte adam.
Ne olur kendimize gelelim ya. Nefsimize kendimizi kandırmayalım. İnsan bu şekilde inansa hiç çarşaf çıkarabilir mi? İkan derecesine çıkan o zaman ne der? Daha var mı? İslam adına yapılacak bir şey var mı daha der. Allah Celle Celaluhu cümlemizin imanını ikan derecesinde çıkarsın. Amin. Mevla bizi çevirsin. Ne kadar günahkar olsak da ona iman etmişiz. Bu iman az bir şey değildir. Allah'ım bizi bu imandan ayırmasın. Sovyetler Birliği'nde yüz binlerce tankı işlemez hale getiren imandır. Bak Afganistan'a iman topunun karşısında ne durabilir ki? Koskoca Afganistan'a, koskoca Rusya ne toplar attı ama patlatmadı Mevla. Aldı Müslümanlar aynı topu onlara attı, gümledi, yıkıldı ortalık ya. Adamlar bir bakıyor kendi topu. Bu nasıl bir iş diyor ya? Bizim namludan gidiyor, toprağa saplanıyor, patlamıyor ama buraya geliyor, gümletiyor ortalığı. Yani insan kendi tuzağıyla kendisini, kendi savaş aletini, kendisi Mevla tuzağa düşürüyor. Ama bu imandı işte bu. Çünkü o cephede o Müslümanlar teheccüd namazı kaçırmıyorlardı. Abdestsiz savaş, bir elinde Kur'an, bir elinde silah vardı. Gece gündüz Mevla ile baş başaydılar. Hep tasavvuf tarikat ehli insanlardı Afgan halkı. Ayetler okunduğu zaman inanırsın, amel edersen, ayetler okunduğu zaman inanırsan, amel edersen o cehennemde işin yok. Ama inanmazsan, amel etmezsen yerin cehennemdir. İnanmanın yanında amelde vardır. Amelsiz Allah'ım bırakmasın. İğnenin tepesi kadar imanı olana değer verelim. Kalplerimiz birbirine karşı merhametli bulunsun demiş. Burada arkadaşlar kalmış olalım. Allah-u Teala tesirini ikram eylesin. Az önce bir ayet-i kerime okumuştum. Bu ayet-i kerime burada almış Efendi Hazretleri. Rabbena la estaizu billah. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena min ledunke iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeten inneke entel vehhab. İşte bu ayet-i kerime okunacak. Bu da Ali İmran Suresinin 8. ayet-i kerimesi. Bunu arkadaşlar mutlaka ezberleyelim. Allah'ım tesirini ikram etsin. Her beş vakit namazdan sonra hidayetten ayrılmamak için bu ayet-i kerimeleri okuyacağız inşallah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîrâ.